İkinci güne başlıyoruz. Otel Çeltikov'da kaldık. Çeltikov Otel de yine Kars'ın Rus mimarisi olarak çok bilinen yerlerinden bir tanesi. Burası da doksan üç Harbi sonrasında bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılından sonraki dönemde yine Rusya Çarlığı altında yapılmış binalardan bir tanesi. Sivil mimari örneği aslında Çeltikov ailesi kendisi için yaptırmış bu binayı. Ee, sonraki dönemde Rus Çarlığı'na kullanmaları, hizmetleri için de bu binayı bağışlamışlar. Ve burası opera binası olarak da kullanılmış Kars'ta. Türkiye Cumhuriyeti devrinde ise doğum evi, sağlık alanında farklı amaçlarla kullanılmış. Son dönemde bir otele çevrilmiş durumda burası. Oldukça güzel zaten içerisi de. Ee, eski dönemi de yansıtan odanın içerisinde detaylar da var. Biz oldukça beğendik, güzel bir otel. Zaten Kars'a geldiğinizde Kars Meydanı yakınlığından dolayı muhakkak burada gezmek isteyeceksinizdir. Ee, otelde kalmasanız bile gelip önünde incelemeye değer diyoruz. Şimdi ikinci gün gezilerine başlayalım. Dün yağmurdan dolayı yarım kalmıştı. Ee, Havariyun Kilisesi'ne doğru gidelim ve ikinci günle başlayalım.